Koş! Hayır! Koş, koş, koş. Ya adamın önünde gidiyorum ya. Aa, öldük. Öldük. Merhaba herkese. Mimi Club'a hoş geldiniz. Bu gece Resident Evil yedi serisini devam ediyoruz. Korkmaya hazır mıyız? Evet arkadaşlar, en son buraya kalmıştık. Pompalı tüfeği aldık. İşleme odasının anahtarı bulduk. İki köpek başı kapı parçaları taktık. Üçüncü kaldı. Üçüncüyü de bulacağız. İlk önce işleme odasına gidip orada bulacağız onu. Anahtar Bey, biz de e, bu lanet evden kaçacağız en sonunda. Gidiyoruz. Tekrar bodrumuna gideceğiz. Bodrumda her yerde yaratıklar dolu. Her yerdeler. Ha, söylemek unuttum. Bir önceki bölümde o kapaklı odada orada puzzle çözmüştük. Orada unutmuştuk bir güçlü hmm, kimyasal sıvı. Bir de antika coin unutmuştum. Onları aldım. Bir güçlü sağlık yaptık. Öyle devam edeceğiz şimdilik. Şimdi işleme işleme odasına gidiyoruz. Gidiyor muyuz? Gideceğiz. Evet. Aşağı aşağı aşağı. Nereye kadar? Daha yılan anahtarı bulacağız. Çok işimiz var. Çok.
Oy, iğrenç. Oy, iğrenç. Oy, iğrenç. Oy, iğrenç. Evet, gidiyoruz. Buradan değil, öteki taraftan. <laughs> O lanet banyoya tekrar geldik. Tekrar geldik. Evet. Gene mi ya? Koş koş koş. Tamam. Hey arkadaş. Kimyasal sıvıyı alalım. Şurada hemen mermi yapalım. Yok, mer mermi lazım. Tamam. Aa! Son anda. E ne bu, mermisiz kaldık be ya. Mermisiz kaldık biz be ya. Aa! Koş koş koş. Koş. Aa! Aa, mermi, mermi kalmadı. Tamam tamam tamam. Tamam. Aa, bizde pompalı vardı. Unuttum. <laughs> Pompalıyı unuttum. Ya pompalıyı nasıl unutursun ya? Kafan nerede? Kafan. Kafan nerede?
Kafan nerede senin? Evet, sıkıntı yok. Geliyorum ben. Sen hazır ol. Nereden geleceksin? Oo! Ne oldu ya? Nereden gelecek ki bu? Ya koş koş. Hiç bekleme, koş. Geliyorlar. Evet. İşte öyle. Ha! Ya sen gebermedin mi ya? Oo! Evet. Bir tane daha geliyor sanırım. Koş koş koş, dışarıya koş. Sıkıştırma kendini, koş. Evet, geliyor musun bugün? Bugün gel artık ya. Nereden geleceksin? Bakar mısınız? Evet. Gel bakalım. Hmm. Böyle işte. Daha var mı? Daha var mı? Ne varsa alalım. Şurada ben bir mermi yapacağım hemen. Hemen.
Tamam. Lan nasıl ses böyle? Nasıl bir ses böyle? Oy. Giriyoruz. Giriyoruz. Ah, evet giriyoruz. Bir önce bakalım neler var neler yok. Abi kapatır mısın? Çok ses geliyor. Aa, harika. Süper. Evet. Çok güzel oldu. Ee? Aha. <gasps> Aa, polis abi. Ne yapıyorsun orada? Oo adama. İyi bakar mısınız adama ya? Asmışlar orada. Aa, ne biçim bir şey bu ya? Başka bir şey var mı? Hmm.
I was gonna be a father.
Ay. Ah.
Now she says he will be her father.
Gene bu.
No, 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 no. I will find him and I will make him suffer. And you, my friend, will help me.
O sana nasıl yardımcı olacak ki bu halde? Dönüştürmüşsünüz adamı. He. No, adamın ad, adamda adamı dönüştürüyorlar. Evet. Baksana. Bir şeylerle kaplı. O siyah şey plazma gibi bir şey yani. Oh. İyi bitki. Tamam alalım. Evet giriyoruz. Nereye girdik böyle? Aa, bu ne? Oho, nedir bu? Böyle. Herhalde boss fight yapacağız burada. Arenaya benziyor. Ama benim sağlığım yok. Aha. Kapı da açık burada. Tekrar bakalım bu tarafta bakmadık.
Bu tarafta bakmadık. İyice bakalım. Fight'tan önce. Ne diyor?
Poor deputy.
Oh. Aha, tamam, güzel, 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 güzel. Alalım. Başka da bir şey yok. Hmm. Yalnız adama bakar mısınız? Oy, canlı bir şey bu ya. Cıvık cıvık böyle. Oo, iğrenç, iğrenç. Gidiyoruz şimdi. Aa. Aa, niye yaptım ki bunu? Niye yaptıysak bunu? Bir şey yok. Aha, yılan kapısı. Yılan kapısı. Başka ne var? Eee, barut. O da güzel oldu. Eee, ey, eee. Aa, ne bu? Ne bu? Eee. Eee, başka da yok. Evet. Yalnız bu bir tuzaktır. Size söyleyeyim. Hmm, tamam. Ha, merhaba. Duvan sen misin ha? Çıkar şu gözlüğü. Aa, attı bizi yere.
You ain't getting away.
Aa. Vay. Bir koş. <laughs> Şimdiden dövüyor. Şimdiden dövüyor. Gülme. Bir koş. Koşar mısın? <laughs> Dövüyor. Hayır. Aa, evet evet. Koş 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 koş. Aa, ben adama şey yapamıyorum ya.
Aa, öldük. Öldük. Az kaldı ya. Az kaldıydı ya.
You ain't getting away. Mmm. Sorry, boy.
Hmm. Tamam tamam tamam.
What's the matter? Don't you like it?
Aa! Koşalım koşalım. Hayır. Hmm. Aa, ne alıyor bu? Ne alıyor?
Groovy. That is not groovy.
Aa! Ben de alacağım. Aa, koş.
That boy, that's the ticket.
Aa. Sakladım seni. Sakladım seni. Koş.
You go down.
Aa.
You look worried, boy.
Koş.
Aa! Aa! Wow, patladı. Da nasıl patladın sen? Ya, bir git, bir git. Aa!
Do me a favor and stay dead.
Aa! Evet, ölü kal. İnanmıyorum ya, ölü kal ya. Aa, iğrenç. Aa, iğrenç. Bakar mısınız? Şuna bakar mısınız ya? Bir artık öyle ya. Ne çıkıyor ya oradan? Aa. Canımız çıktı ama hallettik. Evet. Canımız çıktı ama hallettik. Geber. Oraya kal. Geber. Geber. Evet. Kapıyı kesiyoruz da. Heh. Ee, çok iyi be. Allah'ım ya. Parçacığı aldık. Evet, parçayı aldık. Çok güzel. Çok güzel. Gidelim şimdi buradan. Tamam. Neyimiz var? Tamam. Ya bunlar niye böyle çıkmıyor ya? Hiç mermimiz kalmamış. Pompalı mermimiz var. Birazcık. Ya öldü ya. Bakar mısınız? Kapı da kapandı. Iıı! Çıkalım şuradan. Evet. Hemen çıkalım. Seyfe. Hemen seyfe. Koşuyorum. Hiç arkama bakmıyorum. Hiç.
Ya iğrenç yerler ya. İğrenç yerler. <gasps> Aha. Anneanne. Anneanne. Oo, şarkıya bakın. Anne sen, seni kim getirdi ki buraya? Sen ne yapıyorsun ki burada? Nişan almamı izin vermiyor. <laughs> Gidelim, save yapalım. Evet. Hemen save yapalım. Ya öldü ya, geberdi en sona bu ya. En sona geberdi. Oy. Ne kadar iğrenç adammış ya. Nasıl dönüştürmüşler onları? Tamam. Ee, bence bu bölümü buraya bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümü görüşmek üzere. Bay bay.